Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cyberpunk makyajıyla sizlerleyim. Bu şekilde elimde böyle taslağımı, ben biliyorsunuz böyle kağıda önce taslak olarak oluşturuyorum. Kafamdan geçenleri kabaca belirliyorum. Daha sonra yüzüme makyajımı uyguluyorum. Makyaja başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Hadi makyaja başlayalım. Evet, öncelikle NYX'in Total Control Drop fondötenini kullanarak makyaja başlıyorum. Fırça yardımıyla fondötenimi tüm yüzüme dağıtıyorum. Bu arada benim de bir gamerlık durumum var. Saatlerce böyle oyun oynadığım vardır. Yani çok seviyorum oyun oynamayı. Oyun oynayanlar da tabii ki bilirler. Bu oyun çok fazla beklenen, uzun süre beklenen oyunlardan bir tanesiydi. Keanu Reeves'in de içinde bulunduğu oyun. Ve Keanu Reeves hayranı olarak söylüyorum. Tabii ki çıktığı günden itibaren çok fazla ses getiren oyunlardan birisi oldu. Peki ben de bir cyberpunk karakteri olsam nasıl bir karakter olurdum? Aslında makyajda bunu da yansıtmış olacağım. Far seçiminde mavi renkleri kullanacağım. Gözümün dış köşesinden başlayıp iç kısma doğru farımı dağıtıyorum. Aynı far paletimdeki yeşil renklerimi de kullanacağım. Burada mavi farımın kenarlarına, yani dış köşelerine doğru yeşil rengimi de dağıtarak devam ediyorum. Aynı işlemleri göz altlarıma da uyguluyorum. İnce bir fırça yardımıyla göz altıma da önce mavi farı, daha sonra yeşil farı uygulayarak devam ediyorum. Ve tabii fırçamın büyük tarafıyla da farımı dağıtıyorum. İnce bir eyeliner fırçasıyla ve beyaz yüz boyasıyla devam ediyorum. Burada farklı bir göz makyajı yapmayı düşünüyorum. Eyeliner uygulaması yapar gibi düşünün. Beyaz yüz boyasıyla mavi farımın üstünde bu şekilde bir çizgi oluşturuyorum. Ve üzerine mavi farı tekrar geçiyorum. Bu işlemi birkaç kez uygulayacağım. Çünkü burada bu neon ışık efekti yaratmış oluyorum. Yani beyaz ve üzerine mavi uygulayarak orada bir neon etkisi yaratmış oluyorum.
Ve geldik kaşlara. Kaşları da burada hem düzeltmiş oluyorum kalem yardımıyla hem de biraz koyulaştırmak istiyorum. Eyeliner fırçasıyla devam ederek Mehron markasının tabi Paradise yüz boyalarından siyah rengimi kullanacağım. Burada arkadaşlar tabi o robotik olan görüntüyü yansıtmak için yüzümdeki o çizgileri yaratmaya başladım. Beyaz yüz boyasıyla tekrar devam ediyorum. Çizgilerimin kenarlarına beyaz çizgi ekliyorum. Bu şekilde daha etkili bir görünüm yakalamış olacağım. Ve sıra geldi ağız kısmına. Burada bu bölümün biraz daha yüzümden çok farklı boyutta görünmesini istiyorum. O robotik görüntüyü biraz fazla yansıtacağım bu tarafta. O yüzden çizgilerimi oluşturmaya başlıyorum. Evet, bu kısımda tabii beyaz yüz boyasını bu şekilde kullanıyorum ama bu renkte olmasını istemiyorum. Bu bölümün gri renkte olmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Kendim gri rengini yaratmak için siyah renkle beyazı bu şekilde karıştırarak uyguluyorum ki böyle gri tonunu elde etmiş oluyorum bu bölümde. Ve bakın gerçekten istediğim rengi elde etmiş oldum. Küçük eklemelerimle devam ediyorum. Burada tabii dudağımın ortasına böyle bir çizgi ekledim. Yandaki boşluk kısmına da iki tane böyle çizgileri oluşturuyorum. Bu küçük görünen detaylar bile makyajı farklı boyuta taşıyabiliyorlar. Burada biraz farklılık katıyorum işin içine ve bu kısmın ayrı görünmesi açısından hem de siyah boyamaya karar verdim ve bu şekilde siyaha boyuyorum.
Ve tekrar detayları tamamlıyorum. Buradaki işlemde arkadaşlar, burada elimde gördüğünüz kapak, jel eyeliner kapağı. Kapağın kenarlarına boya sürerek bu şekilde bir daire oluşturmuş oldum. Ve NYX'in SFX yüz boyalarından oluşan paleti, buradaki mavi rengini kullanarak dairenin içindeki detayları oluşturuyorum. Ve orange rengini de kullanıyorum. Yine NYX'in yağ bazlı yüz boyası. İçindeki tabii detaylara bu şekilde devam ediyorum. Ve geldik boyun kısmına. Boyun kısmında unutmamak gerekiyor. Bu makyaja farklılık katmak çok çok önemli bence. Boyun kısmında da bir robotik görüntü oluşturmak istiyorum. Bu bölümde de tabii önce siyah bir eyeliner fırçasıyla şeklimi önce oluşturuyorum. Daha sonra iç kısmını boyayacağım. Yine burada da tabii oluşturduğum gri rengimi tekrar uygulayacağım. Önce beyaz rengimi uyguluyorum ve hemen üstüne siyah boyayla geçeceğim ve gri rengine dönüştürmüş olacağız. Koyu kahverengi bir far kullanarak gölgelendirme işlemini yapıyorum. Bu kısımların tabii daha böyle çukur görünümü olmuş oluyor ve makyaja farklılık katmış oluyoruz. Önemli bir aşama.
I think the girls with their nails done now.
Cyberpunk karakterlerindeki yüzdeki çizgi detaylar, o çizgiler aslında bu makyajda da olmazsa olmaz. Gerçekten makyajı iyi gösteriyorlar. Bu çizgi detaylarından devam ederek burnumun üstünde de küçük bir çizgi oluşturuyorum. İki gözümün köşelerini birbirine bağlayan bir çizgi. Ve tabii beyaz renkle de detayları tamamlıyorum. Ve sıra geldi diğer gözü tamamlamaya. Bu işlemde bu tarafta da farklı bir şey uygulamak istiyorum. Farklı olsun istiyorum. Normal yine aynı renkteki farımı aynı işlemlerle uyguluyorum. Ama bu kısma eyeliner uygulamak istiyorum. Biraz tabii farklı bir eyeliner olacak. Önce siyah yüz boyası kullanarak eyeliner şeklimi oluşturuyorum.
Ve yine NYX'in Epic Wear isimli sıvı eyelinerını kullanarak üzerinden geçiyorum. Bu şekilde tabii daha belirgin bir siyah renk elde etmiş olacağım. Ve tabii göz altlarını da unutmadan aynı far rengiyle devam ediyorum. Bu işlemden sonra arkadaşlar kirpikleri de takacağım ve yavaş yavaş makyajın sonuna gelmiş olacağız. Ve şu kısımda da çizgimi oluşturdum. Gözüme de farklı bir eyeliner oluşturmuş oldum. Makyajımı bu şekilde tamamladım. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.